Merhaba canım Kova burcu, hoş geldin. Nasılsın, iyisin? Ee, güzel bir fal olsun, güzel bir e, niyet olsun. Niyetlerini tut bakalım. Sana neler geliyor? Bir yorum yapalım. Dışarıda bir ipin ucuna yapışmışsın. Dışarıda bir ipin ucuna yapışmışsın. E, kontrol elden bırakmıyorsun. Genel gidişat için hani e, bir cesaretsizlik göstermiyorsun. Bir anlamsız tavır durum sergilemiyorsun. O ipin ucuna sımsıkı yapışmışsın. Güçlü kuvvetli olarak da <coughs> belirdin. Yani nasibini inşallah zorlaya zorlaya da olsa çeke çeke alıyorsun. Evet, burada bundan bahsettik. Hadi bakayım. Evet, bakayım canım. Şuradan süzülen güzel bir kahve suyu var. Temizliğe, iyiliğe, feraha, sağlığa yorarım ben. E, göz aydınlığına da yorayım. Bak, işler umulmadık şekilde çözüme kavuşabilir. Çok can sıkma. Şimdi burada baktığım zaman koca kuyruklu bir fare var. Ama fareyi öyle bir kıstırmışsın ki şansı yok. Şimdi fare bazı kayıpları, bazı e, durumlar, yani durumlarınızla ilgili belki çok endişeyi, kaygıyı da gösterir. Ama o kayıpları önlüyorsun. O kayıpları önlüyorsun ve burada telafisini yapacağın şeyler var. üç rakamı geçmişten bir enerji beklediğinizi gösteriyor. Evet, üç rakamından bahsediyordum. üç rakamı geçmişten bir enerjiyi kapınıza beklediğinizi, gönlünüze beklediğinizi, belki cebinize beklediğinizi söylüyor. Yani bu tabii bir boş bekleyiş değildir belki senin için. Anlamlı bir bekleyiştir. Bunu söyleyebiliriz. Yine beş rakamlıyla da yine tabii anlamlı, olumlu ama beş rakamıyla da bazı kere tezat oluşturuyor. Yani sende. Belki bir pişmanlık enerjisine de sokuyor olabilir seni. Belki bazen geçmişteki o enerjiler için hani yapıp yapamamak, söyleyip söyleyememek, konuşup konuşamamak, belki bir takım böyle basiretsiz davranışların oldu. Bundan dolayı şu anki mevcut konumun bu şekilde ve sen hani İkilemlerde kaldın ama yine de bu enerji için bir şansın olmasını istiyorsun. Pişmanlık olsa da. Bazı şeyler geçici olarak çıkmış. Bu halen istediğim mevzu her neyse bu mevzuya derin dalmışsın. Tabii yanında kuşlar da uçuşuyor. Demek ki bu konunla ilgili e, <clears throat> belki çözüme gidecek bir şey. Belki haber. Yani buna da işaret eder. Bakalım. Öyle güzel bir ağacım var ki köklerine bak, sağlam sağlam. Kök salma çaban neredeyse. Belki bir ev kurma, yuva kurma vesaire. Belki bir iş sahibi olmak. Bunlarla ilgili bu çaba yerini bulmuş. Ama ağacın şurasında bak bir kanguru gibi bir hayvan da var önünde. İki tane de ayağı var ağacın önünde. Bu kök salma çaban evlenmekle alakalı belki. Ee, çocuk sahibi olmak istiyorsun belki. Bunlar için çıkmıştır. Eğer ki şöyle bir şey diyorsan, çiçeğe de benziyor, beyaz bir çiçeğe, beyaz bir goncaya. Yani goncadan biraz açmış da. Yani çiçeklerin açıyor artık. sekiz rakamı var bak kangurunun yanında. Evlenmek, yuva kurmak isteyiş ya da e, artık eğer partnerin, belki eski eşin, eski bir bekleme dedik ya. R, Y, K, E, G, O harfi varsa bak bunlar A da var. Sıralı sıralı çiçeğin yanında çıkmış. Şuradaki harfte N da var. N harfi de var. Ee, buradaki harflerin bu. Ve çiçek açmış, yani açmamış değil. Ve kanguru da zaten hani bu isteğinizin belirli şekilde çıktığını söyledim ben size. Aranızdan biriyle su sızmış olabilir bak. Ama yani olabilir. Belki bir paraydı, para mevzu olabilir. E, aldığını getirmeyen biri, verdiğini almayan, artık böyle bir dengesiz bir süreç yaşanmış gibi. Şimdi baktığımız zaman şu zincirlere bakar mısın? Zincirler ayağına doğru O, B, R, N, A harfi gibi zincirlerin halkaları. Belki bu seni kıstıran bir enerji. Yani ayağına belki bağ olan bir şey. Ama daha çok <coughs> böyle çıkıyorsa tamam, sen o zincirleri kırıyorsun. Kırmalısın veya veya da canım zincirin halkaları diyoruz ya.
O zincirin halkaları tamamlanmış. Bakar mısın? Her yere de böyle bir kanca atmışsın. Çekmek istediğin, kendine çekmek istediğin enerjileri var. Bunları etkin şekilde görüyoruz. Peki şöyle alt tabağıma da bir bakayım. İki istek aynı paralelde akıyor. Biri sizin niyetinizde, biri başkasının niyeti ya da başkası için dilediğin bir niyet olur. Ya da karşılıklı iki istek de olur. Bu güzel şekilde aktı geldi. Senin niyetine karşılık onun niyeti. Niyetler aynı yolda akıyor. Birine samimileşiyorsun. Yeni bir dostluk gibi. Ee, akılda bir yerden kopmak isteği var. Bir, bir şeyi bitirme isteği var. İyi gelmeyen bir takım dostlukları, adına dostluk denirse, iyi gelmeyen bir takım şeyleri aslında bitirmek istiyor gibisin. Bu aralar çaban çok büyük. Bir hazırlık süreci görüyorum. Yani iğneden ipliğe her şeyini hazırlamışsın. Kendini yeni bir duruma adapte etmeye çalışıyor. Yeni bir oluşumun peşinde koşuyor gibisin. Bununla ilgili de anahtar verilmiş size. Birçok anahtar. Kapı da var ama hangi kilit hangi o kapıya uyar? Sanki deneyip, deneyimleyip bulacak gibisin. Demek oluyor ki yani bu deneyimlemen gereken şeyler var. Denemeden bilemeyeceğin şeyler var canım. Peki böyle gördük, böyle yorumladık. Kendine iyi bak. Hoşça kal.